H D P eş genel başkanı Figen Yüksekdağ ve H D P Kars Milletvekili Mülkiye Birtane, Cumhurbaşkanı adayı Selahattin Demirtaş'a destek vermek için bugün Kars'taydılar. Yüksekdağ, H D P il binası önünde düzenlenen mitingde halka seslenerek on Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Selahattin Demirtaş'a destek istedi ve bu seçimle birlikte bölge halkına yeni bir yaşam çağrısında bulundu.
Bu zorlu yolun, bu yeni yaşam yolunun bin bir türlü engeliyle, saldırısıyla karşı karşıya kaldınız. Bütün halklarımız bu saldırılar, zulüm ve zorbalık içerisinde özgürlük yolundan ve özgürlük için direnmekten bir an olsun vazgeçmeksizin yeni yaşamı istediğini, özgür, eşit, adil ve barış içinde bir geleceğe yürüme kararlılığını ilan etti. Yıllar boyunca sürdürülen mücadelemizin dişe diş yürüdüğümüz bu zorlu yolun bugün çok önemli ve tarihsel bir dönemecine geldik. Bu öyle bir dönemeç ki sadece Cumhurbaşkanı seçimleriyle tarif edilemez. Biz bugün sadece Cumhurbaşkanı seçimine kendi adayımızla ve halk olarak girmiyoruz. Sadece Cumhurbaşkanını seçmiyoruz. Biz geleceğimizi seçiyoruz. Biz bugün Türkiye ve Kürdistan halklarının iradesini ortaya koyuyoruz. Cumhurbaşkanı seçimlerinde bu iradenin bütün siyasi dengeleri değiştirmeyeceğini sandılar. Bu iradenin etkisiz kalacağını ve iki egemen siyasi kuvvetin kendi arasında kapışacağını, yarışacağını sandılar. Hatta Başbakan Tayyip Erdoğan'a sorarsanız o neredeyse üç ay önce kazandığını ilan edecekti. Zaferini ilan edecekti. Ama Cumhurbaşkanı seçim süreci ilk başladığı günden itibaren gördüler ki halkın seçeneği var. Türkiye halklarının alternatifi var. Yani Sayın, Sayın Selahattin Demirtaş'ın, yani Türkiye halklarını ve onların iradesini temsil eden güçlü bir seçeneği olduğunu her meydanda, her alanda haykırıyor. Bu halklarımızın büyüyen gücü Türkiye'den Kürdistan'a. Bu zamana kadar farklı partilere oy vermiş halkımıza ve yurttaşlarımıza kadar güçlü bir heyecan dalgası oluşturdu. Sadece Halkların Demokratik Partisi'nin değil, bütün Türkiye ezilenlerinin bir seçeneği haline geldi Selahattin Demirtaş ismi. Neden? Sadece isimden değil elbette. Selahattin Demirtaş ismi bütün Türkiye halklarının ve ezilenlerinin mücadele değerlerini temsil ediyor.